Nasıl doğar bilinmez. Kara saplı bir bıçak yüreğimize saplandı. Türk'ün susmaz hürriyet sesi susuverdi. Dayandı vatanın bağrına hançer ve ağlıyordu Türk, ağlıyordu kader.
Millet böyle diyordu, böyle düşünüyordu. Düşünüp düşünüp kan ağlıyordu, bir yandan da kurtarıcısını arıyordu.
Yetişir imdada o zaman, Atatürk başta o zaman.
Hoş geldin Mustafa Kemal Paşa.
El ele çıktık yola seninle. Sen öğrettin, biz öğrendik seninle. Ateşe, ölüme gittik seninle. İşte önümüz, sonumuz seninle. Ya varız, ya yoğuz seninle.
Vatansız sıfatla ölürsek eğer, bize hesap sorar bedenimiz ve mazimiz ve vatan için ölmüş şehitlerimiz. Hürriyetsiz olmamaktır en yüce hedefimiz.
O zaman Akif'in yükselen sesi vatan semalarında böyle bir zaman...
Nene, nene.
Sen mi geldin benim aslan torunum?
Bugün öğretmen İstiklal Marşı'nı bana okuttu.
Aferin benim kuzuma.
Bana İstiklal Marşı'nın nasıl yazıldığını sordu, bilemedim.
Üzülme aslan torunum, ben sana anlatırım. Sen de yarın gider öğretmenine anlatırsın. Hele gel otur. Ah evladım ah, o yıllar çok zor yıllardı. Açlık bir yandan, sefalet bir yandan, bir yandan da milletimizin dört bir yanını kuşatmışlardı. O zamanlarda milletimizin morali yerle bir olmuş, Mehmetçiğimizin morali düşmüştü. O zamanlarda bir marş yazılmasına karar verildi. Mebuslar toplandı ve konuşulmaya başlandı.
Arkadaşlar, Erkan-ı Harbi İdaresi bir yazı yazarak milli azim ve imanı besleyecek bir marş yazılmasını istediler. Kahraman ordusunun her şeyden önce morale ihtiyacı varmış. Bu konu hakkında neler yapabiliriz? Herkes duygu ve düşüncelerini paylaşsın, ortak bir çözüm yolu bulalım.
Muhterem Nazırım, İstiklal Marşı'nı şu ana kadar çoktan yazmalıydık. Yine de çok geç kalmış sayılmayız. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından İstiklal Marşımızın yazılacağını gazetelerde duyuralım. İstanbul'da da milli mücadele